Bugün sizlerle birlikte eee arkadaşımla birlikte altın ayı heykelini alacağız. Eğer ki muhteşem internetimiz çekerse. Evet, sunucuya bağlanıyor. Ayarlar yok. Arkadaşlar ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar Süper Ayı'ya bir daha girdim. Aa, bugünkü görevi yapalım hazır girmişken arkadaşlar. Hemen şöyle bir görevimizi yapalım. Arkadaşım arıyor. Bir dakika. Tamam. Çözdük arkadaşlar. Hemen bir daha geldik. Görevi başlat. Arkadaşlar bu zor ama ya. Allah ben de diyorum. Oğlum ge- gelsene. Şöyle görevi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar sakin olun burada. Drift falan atmaya çalışmayın. Drift atmayın. Büyük ihtimalle zaten geçersiniz. Ee, Şöyle. Bitti arkadaşlar. Şöyle. Bakalım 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 bakalım. Şöyle mağazaya. Yağmurluk. Bende yok. Almayacağım da. Şöyleciğim. Arkadaşlar arkadaşımla arkadaş olalım. Hemencik. Hadi Yağız gel arkadaş olalım. Yağız hadi gel arkadaş olalım. Arkadaşlar hemen arkadaş olalım. doksan iki.
sıfır on bir. Hemen arkadaş. bir, iki, üç. Hemen arkadaş olduk. Arkadaşlar al- altına heykelini alacağız. Şöyle hemen. Ya bir şey yapacaktım. Şöyle cimecik cimecik cik cimecik cik. Arkadaşlar Violetta'yı alacağız. Bu arada şey yapmayın. Violetta'yı ben de çok seviyorum ama maalesef cik yani. Şöyle hemen parkurcu bu. Arkadaşlar şöyle bir yazı. Cik durdurdular. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Şöyle hemencik gidelim. Daha şöyle. Şuradan arkadaşlar buradan göbek saldırısı yapmazsanız olmaz. Şuradan şöyle hemen. Arkadaşlar bu parkur çok zor ya. Oo, ama ama ya ben oradan nasıl düştüm? Şöyle. Arkadaşlar düşüyordum. Bak bir daha düşersem vallahi ağlarım ya. Trene kadar geldim. İki saniyede sonra da düştüm ya. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Şöyle cime. Arkadaşlar düşmedim ya. Şöyle cime. Arkadaşlar. Arkadaşım orada arkadaşım. Esi dovanesi esme çiçekleri. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Varlara bir cıvıl cıvıl.
Şöyle. Arkadaşlar şöyle gidelim. Düşünsenize. Dur dur dur. Neyse. Ben yukarıdayım zaten, geyik evindeyim. Ya vallahi düşmedim. Allah çarpsın düşmedim bak. Geyik evindeyim şu anda, şeylere çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle cimecik. Bekle ya. Zaten hemen gelirim ben oraya. Şu anda kapitalist dükkanına çıkıyorum. Yüz. Dur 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 geldim. Tamam, üçüncü eve geç. Düştün mü yoksa oyun mu buglandı orada? Bekleyeyim mi gideyim mi? Yaz ben seni şeyde de bek ben seni şeyde bekliyorum, tamam mı? Piramitte. Ne? Ya yok ya, kaplumbağa evinin üstünde beklemeyeceğim. Arkadaşlar biz de şöyle bir şey çekmeyelim. Fotoğraf şöyle, baba burada. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Buradayken doğru bir çekelim. Bir daha çekelim çünkü kaydetmeyi. Yes. Neredesin? Gel gel gel, evet gördüm. Arkadaşlar Allah kahretsin. Hemen şeydeyim. Gel.
Kofumun. Neredesiniz? Şöyle arkadaşlar. Allah ekber ya, düşecektim. Bak panik olmak daha kötü arkadaşlar. Düşmek kötü değil ama panik olmak daha kötü. Panik olursanız hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Panik olmayın. Panik olursanız hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Bir tane de şöyle yap. Arkadaşlık. Hayır arkadaşlık. Gel Yaz, birlikte gidelim. Ne? Şöyle arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar en kısa videomu. Hayır. Gıcık. Olmaz. Şöyle cimecik. Cimecik cik cimecik cik. Arkadaşlar bir satranç oynayacağım. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben bir şey yapmadım. Ne oldu? Partide miyiz? Partide de değiliz. Arkadaşlar ne oldu? Allah Allah. Partide niye değiliz ya? Partide olmamız gerekiyordu. Olmaz. Hayır. Lan sönmez dur bizden.
Dur dur dur. Şu anda parkur yapıyorum. Ağaçlar yok. Evler var. Dur dur. Tamam geldim. Buradan Kaptelus, Kaptelus. Buradan Backrooms'a gidebilir miyim? Gidemem. Ama o yüzden geldim, geldim be. Tamam, buraya kadar geldik. Şuradan da Backrooms'a gitsek. Ya gidemedim. Hayır, hayır, hayır. Backrooms'a ben gideceğim kardeşim ben. Taktım kafayı Backrooms'u, Backroom. Şöyle bir tanecik daha. Gittik. Seviye yeniden başla. Bom bom bombastik kefo baba fantastik. Arkadaşlar şu anda yapacak bir şey bulamadım. Yes. Bir konuşmuyorsun ya, bir konuş ya. Şöyle arcade'deki parkuru yapacağım. Yapacak bir şey bulamadım ya. Düş. Tamam, bunu da gidebilirim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan düştükçe şu ilerideki parkur değişiyor. Mesela su oluyor, buz oluyor, görünmez bloklar oluyor. Yani değişiyor orası. Ben de buz daha kolay olduğu için buzu seçiyorum. Olmaz bu bir alkış ya. Düşme. Su var. Arkadaşlar bugün satranç turnuvası yaptık. Ben satranç kursuna gidiyorum. Satranç turnuvası yaptık. İkinci oldum, birinci olamadım. <laughs> Ve bir tane kız beni yendi. Bir de sınıf arkadaşım. Bari sınıf arkadaşım yenmeseydi. Bu arada ben hala okula gidiyorum arkadaşlar. Buradan hadi. Oy arkadaşlar. Parayı böyle. Şöyle bir fotoğraf çeksem olur mu? Şöyle arkadaşlar. Çekmezsem olmaz. Anı arkadaşlar, anı ya. Şöyle bir yakınlaştıralım şöyle. Çektim. Kaydet. Zaten arcade oldu belli, belli oluyor arka plandan. Şöylecik. Oo tamam, parkura geldik arkadaşlar. Burası çok kolay. Şöyle.
Sonra buz var. Sonra da inşallah bir daha buz olur. Ay bir daha su olur pardon. Sonra da bir tane daha bundan olsun. Sonra bir tane daha buz olsun yeter ya. Hatta buz daha zor yani sudan. Su daha kolay bence. Arkadaşlar. Dileğim tuttu. Bundan sonra da su var. Arkadaşlar eğer ki burada düşmezsem yani zor birazcık. Buzcik. Dur. Dur. Sakin ol. Arkadaşlar bugün okulda öğretmen YouTube kanalını sordu. Benim YouTube kanalıma. Bulamamış. Neden? Beni Google'dan aramış. Google'dan ararsan bulamazsın yani. Ben YouTube'cuyum. YouTube'cu. Şüpheli öğretmeni kırdı, kızdırmak için öğretmen dediğim şey. YouTube videosu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemencik bir şey konuşup geliyoruz.